Bilmiyorum. Neyse bir Dwoz'u izleyelim abi. Turnuvaya girmeden önce bir yansın beyinler. Ruppo ile oynuyor Dwoz. Nasıl yani? Normalde Dwoz'un kankası Ruppo değildi sanki. Ruppo da gene bizim çocuklardan biri değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Doğru biliyorum diye düşünüyorum. Bir dakika, burada bir kalite sıkıntısı var abi. Kardeşçimiz gene aldı vektörcüğünü, çekti kili. kırk beş kill almış. Merak ettim. Bu maçı çok merak ettim. Abi adam o kadar bir saydam oynuyor ki oyunu ezberliyor herhalde ya. Ya alışkanlık. Hakan'la bu arada önümüzdeki zamanlarda bir şey yapılabilir ya. Hakan'la konuştuk, tanıştık yani. Nick'ini de değiştirmişti aslında. Daha büyük ihtimalle beş gün önceki video. Doğru. Kardeşim gene bir şeyler yapıyor. Gene bir şeyler yapıyor.
Watch out!
Başka takımlarda olan, yani atıyorum e, oy ca oy. Sağ solumuz yok mu The Wall bir? Aynen aynen. Bir sağ sola başlayalım abi. Sağ sol abimiz. Şey e, turnuvada şöyle bir olay var. Onu söyleyeyim size. E, başka platformdaki kişiler takım olarak katılamıyor. Ama bir takıma bir kişi girebiliyormuş yani. Öyleymiş. Ben bilmiyordum öyle olduğunu. Ekip odasına mı gir abim? Bir dakika. Ekip odası nerede lan? Nerede oğlum ekip odası? Bak Dwoz'u izleyemiyorum, beni deli etmeyin ha. Nerede oğlum ekip odası? Nerede? Nerede? Dur, çocuk nerede? Nerede kardeşim? Altındere teşekkür ederim. Mesih'e teşekkür ederim. Abi yetmiş kişi kaldı. dört bu aldı. Ruppo'dan önce killleri topladı diye düşünüyorum. Tamam, arabasını almaya gidiyor. Bagicini almaya gidiyor. Niye kalitesi böyle ki bu çocuğun ya? Benim videolardan mı kalite böyle? Değil. bin seksen izlemiyor muyuz abi? Bu çocuğun bunu Hakan'a söyleyeyim mi? Bunun ayarını yapsın. Niye böyle bir kalite sunuyor? Daha iyi yapabilir bence kaliteyi. Baksana oyun oyun sesini yarıda kullanıyor. Mobilde çok güzel ses geliyor ya. Tamam. Klasik Giorgio'dan çıktım. Roza'ya baskın. İki seçeneğim var. Ya Pochinki gidiyorsun ya Roza. Rozhok mantıklı. Kardeşim benim. Atro gelir seni mi yapacağım? Oğlum dostluk turnuvası yani. Böyle birbirimize sövelim, küfür edelim falan değil. İyi gördü adam ha.
Ruppo da ama şeydi değil mi? Neydi ya Ruppo? Ruppo unuttum. Ruppo'yu da biz izledik. İzledik bu arada Ruppo'yu da. Arkadan mı gözüküyorlar? Sukul baskına geldi. Tamam. Oy. Oo. Sağ üstte kaldı. Onu Ruppo temiz herhalde. Abi çocuğun şeycik güzel ya. Spreycikleri güzel. Bu arada vuramadı Ruppo adamı. Yerde yılan yapıyordu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh, mis, Misko. Bot vuruyor full dediğim buradakiler bot değildi. Georgia'daki bot değildi. Bu Rozhok'taki ilk fightladığı takım bot değildi. Bu üstten gelen takım bot değildi. Şu alttaki ikisi bottu. Okey. Şu buradan şunu vuruyordu. O ikisi bottu. Yani botlar gelecek oğlum tabii ki oyununuza. Herkesin videosuna botlar geliyor. Bunun ne alakası var anasını satayım. Zoom dersine beni mi gösteriyorsun? Güzel. Bir oraya rezil olmadıydık. Ben bilseydim Dwoz'u getirtirdim bir şekilde abi turnuvaya ya. Üf, ne bileyim ben. Bilmiyorum ki. Dur dur dur. Anlamadım ben burada ne yaptıklarını. Kimse yok oğlum. Bir dakika. Kardeşim Bulat.
Kanka ne yapacağız? Ha?
Turnuvaya gireceğiz de senin elin ayağın kolun tutsun diye sana da açayım, sen de biraz izle. Biraz gaza gel.
Kanka As on bir oldum yani.
Ha, son bir oldum ya. Zarki'ye atlayarak mı oldun kanka? Teşekkür ediyorum.
Kardeşim bir As on bir olsana ya.
Olurum ki. Ama ben daha yararlı bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Allah Allah aşkına olsana ya.
yedi günlük spor videosu falan, challenge'lar, challenge'lar, buna benzer şeylerle uğraşıyorum kardeşim.
Kardeşim senin dava farklı. Senin dava farklı.
Kardeşim dava mava yok. Hepimiz aynı yolda yürüyoruz. Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Bak izle Dwoz abini. As on bir falan. Bu bombayı nasıl attı lan içeriye? Bak bak.
Geliyorum geliyorum. Bu çocuğu ne zaman çağıracaksın ya?
Bu arada bu arada Ruppo isteyerek kili mesela saldı burada bence. Bak salıyor killeri. Mantıklı. Videoda çünkü şey var diye. Ama mesela biz Blood'larla girince A V M'yi on beş kişi bölüşüyoruz anasını satayım.
Bir dakika lan sana veriyoruz.
Anladın?
Sana veriyoruz.
Gökhan abi teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanka biz bir el ısıtmayalım mı ya?
Sen yayında mısın?
Ben yok kapattım. Ha açacağız mı biz de?
Tamam.
Biz de biz açıyor muyuz?
Yo, açmak zorunda değilsiniz, siz bilirsiniz. Delaylı yayınlar zaten. O zaman yayında değilsen ona göre rahat rahat konuşuyorum.
Tam bir yirmi beş saat aç.
Arkadaşlar o zaman size bir Google Play kodu çekilişi yapayım ben. Bugün full çekiliş yapalım madem. Böyle ne dersiniz?
İyi olur. Her gün yapıyoruz gerçi de. Başlattım abi.
Hani yayını izliyorum senin de. E, Vural'ın Discord'u açılmış. Abi Discord'undayız. Vural abimin Discord'u.
Ama bu biraz kötü oldu.
Şimdi biz Egoist'in Discord'unda mıyız? Vural'ın mı? Ben hiçbir şey anlamadım.
Kardeşim boş yapma, şu adam iki saniye izle bak, Selahattin de izliyor. Allah Allah.
Ha, izliyor mu yani?
İzle biraz. Oyun şu olsun böyle yani, anladın mı? Mekaniklerin gelişsin kardeşim.
<laughs>
Dwoz abi izler misin lütfen ben şu an?
İzliyorum kanka, bomba atıyor şu an. O bomba nasıl gidecek?
Bak bak bomb... O nasıl? Na, nasıl?
Ee, Kobe Bryant.
Oğlum o bombayı nasıl öyle attı ki? Selo sen mobilsin, söylesene nasıl attığını.
Ha, emülatörüm ya.
Parmak oynuyor.
<laughs> Özür dilerim Selo o zaman. Seni yücelttiğim için özür dilerim bro. <laughs> Güzel bombaydı. Beğendim. Bizde de Blood bomba atınca bizi patlatıyor falan. Oluyor yani böyle şeyler. Vuzi Vuzi istiyorum. Ozan açsın izlesin şu adamı. Abi çok güzel team yapıp kilis alıyorlar ya.
Var.
Ne oldu lan Karl? Sen de aç izle Karl.
Attım.
Gaza gel.
Attım attım. Neyi abi? Bakayım.
Gaza gel. İzle. Dwoz abini izliyoruz.
Tamam.
İzle. Biraz oyun öğren hemen. Turnuvada işine yarar bugün. Araplar versus Türkler turnuvasından önce Barışçı Dwoz'u izleyip gaza geliyor ki.
Okey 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 bir dakika.
Sen niye dwoz izliyorsun ki?
Yarın YouTube'da abi.
Ney? Ne diyorsun Selahattin?
Yarın Barış G T V'de.
Sen niye dwoz izliyorsun ki? Zaten sen daha iyi oynuyorsun.
Ya o Selahattin.
Sen, Selahattin sen de ekmeğindesin.
Yalanı. Sen de var ya ayrı ekmektesin oğlum.
<laughs> Ah Selahattin.
Ulan Selahattin.
Ee,
Yedim bitirdin, yemin ediyorum bizi bitirdin bak.
şimdi birbirimizi vurmamak için nasıl anlayacağız?
Oğlum bombayı nasıl atıyor lan bu?
Alta basıyor abi. Hani var ya.
Mal mısın sen? Emülatör mü bu?
Evet. Yani emülatörü de alta basıp atıyorsun onu.
Şey var ya, serbest kameraya basıyorlar serbest.
Ha serbest kamerayla atıyor. Bak ben bunu bilmiyordum. Demek ki kötü bir oyuncuyum. Ama ben her bombamda tutuyor yani. Ben genellikle first person'a çekip atıyorum bombaları. Mantıklı olmuyor mu öyle? Bak bak sağ solu yaptı bak bak. Bak duydu beni ve sağ solu yaptı, gördün mü? Bak bak bak. Bulat. İyi izle bu hareketi.
Kardeşim.
Bak kal sen de izle. Hop. Hop bak buradan indi hop.
Ee, ee.
Yapamadı. <laughs>
Evet sola geçemedi Allah'ım diyor öyle oldu. Ama adamı beyitliyorlar bu arada. Arabaya bindik kaçıyoruz gibisinden.
Aynen aynen.
Barış bir yayını al artık bu çocuğu ya.
Kanka ben düşünüyorum da yani şimdi çocuk benden sonra biliyorsun herkes yazar çocuğa, deli ederler çocuğu. O yüzden bu kahpe ortama girmesini hiç istemiyorum. <laughs> Bu kahpe ortamda en iyi çocuk bu çocuk yani. Gerek yok. Çocuk benim eski izleyicimmiş bu arada dwoz. LoL izleyicimmiş. Silent King Cingen sıfır sıfır üç falan biliyor. Konuştuk Instagram'dan baya.
Hmm.
Hmm.
Barış abi bak linki bıraktım aşağı. Basarsın gel.
Karl izle şunu biraz. Salak salak hareket yapma.
Abi izleyeyim mi? Hayır yayında neyse.
İzle, oyunu öğren biraz diyorum sana.
Hayda.
Bugün bugün Araplar versus.
Abi gururumla oynuyorsun bak yapma.
Oğlum bu ne lan? Abi çok hızlı oynuyor derken herkes benim dalga geçtiğimi falan zannediyor da alakası bile yok. Gerçekten bu çocuk hızlı oynuyor bu oyunu. Ha bak ben bombayı öyle atıyorum. Birinci şahıs çıkıp atıyorum.
Ben sana bir şey yazdım. Baksana.
Röntgen mi var bu çocukta? <laughs> Anasını avradını artık ne diyeyim.
Saçmalamayın arkadaşlar.
Gerçekten.
Ha tamam tamam.
Bir dakika. Oğlum zaten biz biz bizim takımla biz oluyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün oyunda şey sıkıntısı olmadığı sürece bir sıkıntı yaşamayız. Bizimkiler birbirini vurmadığı sürece.
Artı bir.
Evet evet. Evet. En çok korktuğum o zaten benim ya.
Oy, bir gördü çıktı. Bomba attı ruppo. Selahattin ruppo da şey değil mi, Türk?
Türk Türk ikisi de Türk.
Bu normalde ruppo ile oynamıyordu ama Naxbi ile oynuyordu.
Aynen aynen.
Abi ne kadar güzel o zaman. Adamların iki izlediği insanın böyle ayrı ayrı YouTuber'ların birbiriyle böyle videolar çekmesi çok iyi. Biz sesli konuşuyoruz, kameralı açıyoruz, gene yapamıyoruz. Herhalde en fazla birileriyle içerik çeken insan benimdir. O çocuk sesi ne lan?
Bana da geldi.
Baba bak gene bir sağ sol yaptı abim. Bak bak. Niye arka sola oturdu? Çok merak ettim şu an. Ha! Geri öne oturdu. Aman abi iki mantıklı bir şey düşünüyordum. Mant.
Birinin alarmı çalıyor.
Kardeşim o Tinder eşleşme sesi değil mi ya?
Ben de anlamadım ama.
Oy.
Ne yapıyorsunuz? Abi, a- özenekler gibi ya.
Kardeşim sen de bir izle. dwoz sağ sol abimi izliyorum gene. Bir maça girmeden önce bir şeye gireyim. Yukarıda olmadan bombayı nasıl atacak? Ya şu bombayı ben atsam kendi kafamda patlatmıştım.
O geçen attığım bombayı hatırlıyor musun abi?
Abi çok güzel beyit atıyor çocuk. Bak bak bak. Ha, ruppo oradan çıkıp bitirdi. Aynen beyiti çok güzel yapıyor. Ben nasıl attım ama geçen gün bomba? Kar.
Abi onu ben attım.
Ha tamam.
<laughs>
Kardeşim biz niye ayrı bir gruplaşma olarak ayrı bir Discord konuşmasındayız bilmiyorum. Hep biz böyle gruplaşıyoruz ya. Hiç hoş değil bunlar Ozan.
Evet.
Ozan sen kapattın mı yayını?
Kardeşim vallahi.
Abim ben geçtim.
Kapadım kapadım ya kanka şey ya kozmik şey.
Aa, zıplıyorlar.
Onu duydum.
Kozmik ne?
Aa, aa, bizim Türkler geldi. Ana.
Zıplıyor çocuklar.
Zıplıyorlar çocuklar. O hay yazıyor.
Selamun aleyküm abi.
<laughs> Selamun aleyküm abi.
Abi sesim geliyor mu? Abi.
Abi. <laughs>
Oo Rupo var lan.
O ruppo var la.
Gerçek Rupo. Üç numara.
Abi bunlar niye spor turnuvalarına katılmıyor acaba ya?
Abi bilmiyorum.
Katılsalar var ya yani iş yaparlar. Ama gerçi şu an daha çok kazanıyor olabilir.
Evet.
Hiç kimliği belli etmeden.
Aynen.
Çok iyi anasını satayım. Gayet gayet güzel.
Sende ne kadar delay var Barış?
üç.
Dakika.
Evet.
Oy. Çok iyi.
üç üç. Gayet güzel bu arada. O çocukları ne yaptı arkadaki çocukları? Saldılar onlara. Yo, arkadan da onlar geliyor. Bak bak kafa karıştırıyorlar işte. Abi yapma. İşte bak. Bu kötü bir şey oluyor bunlar için. Çünkü he artık her böyle video çekeceklerini birileri gelecek. Vurduklarına küfür yiyecekler, konuşamıyorlar. Ha, soldan geldiler abi. İnşallah diğerleri... Oy oy.
Helal.
Baba. Ruppo salıyor ama ben onu fark ettim. Güzel salıyor. A. Güzel. Hangi... Oğlum bunlar sıkmaması lazım. Bunların sıkmaması lazım. Niye sıktılar ki? Bunların sıkmaması lazım da. Anla ki. Abim benim be.
Ruppo One Man Squad atmaya gitti ileriye. İşte bunlar akıllarını karıştırıyor. Bence o, o yüzden yani düştü zaten bu da. Akıl karıştırıyor. Biz o yüzden ghost. Klavyeyi biraz daha basarsan Blood seninle ciddi anlamda güzel.
Kardeşim Kerim Yaman'ın selamı var. Barış abiye başarılar diliyorum diyor.
Seninle selam söyle. Aa gene aynı kendi çocuklar vurdular. İşte bak. Kafa karışıyor. Ses kasamıyorlar zaten. İşte mesela arka, alttaki çocuk o çocuk mu? Ha çatıda. Of.
Çok kafa karıştırıyorlar.
Evet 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 işte onu diyorum ya. Bak sağ sol falan yapıyor. <laughs> E tepedeki çocuğu ne yaptılar? Herhalde Ruppo vurdu. Ölmedi lan orada o çocuk. Niye orayı göstermedi acaba? Bir dakika gene bakacağım. Ha tamam tamam. Bunlar vurdu. Bunlar vurdu. Evet biliyorum arkadaşlar. Kozmi'nin babası vefat etti. Herkesten önce ben biliyordum yani. İlk dakikasını aradım.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Bizim çocuklara da haber vermiştim. Ben sadece dillendirmek istemedim. Söylemedim yani bunu yayında. Yani öyle bir dünya.
Bugün mü olmuş?
Yo bugün değil, geçen haftadan. Oldu ya, bayağı oldu.
Watch out!
Bayağı derken yani buçuk hafta evvel. Dün gece gene aradım ben bu arada Cem abiyi konuştum. Cem abiyle. <laughs> Abi sekiz kişi oynuyorlar abi. Bu ne? Bak a, bu çocuklar kill almasa, ha onların da killini hesapladı bence. Ben sana söyleyeyim mi? O yukarıda kill de koymuştur bence. Koyması da lazım yani. Coffin, Ruppo, dwoz aynı maçta demiş. Hangi maç o?
Oo.
King Kubi teşekkür ederim. dokuz şapkacık için Yusuf, Demirer, Furkan, Süleyman, Fatih, Altındere, Esin çok çok teşekkür ederim. Attığınız donate'cikler için. Anlamamaz. Onlar çukurdan nasıl çıkacak? Hadi be. E bu kill şimdi boşa mı gitti oradaki kill?
Watch out!
Abi adamlar Alp, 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 Alp. Power of the Wars harbi yazmış. <laughs> Ulan çocukların killleri çalmış ya.
Ruppo jiroskop kullanmıyor diyenler var. Flare gancık attı. Gayet güzel. İran'dım. Çok teşekkür ediyorum balgabağı yolladığın için. Hoş geldin bro. Kaçıncı sıraya aldık biz bu arada? sekizinci miyiz o etkinlikte? Arkadaşlar donate daha o da zıplıyor. Donate'leri okurken biraz geç okuyabildim. üç dakika delay var. İran'dım, çok teşekkür ederim bu arada. Ee, Herkes öpücük yolluyor.
Abi
Bomba atacak herhalde. Öyle düşünüyorum. Vay be. <laughs> Konuşamadan anlaşıyor ne güzel. Oğlum o ne lan oraya? Ha, tava fight'ına girdiler. Oğlum kaç tane vurdu lan öyle? Gitti o çocuk, gitti Dwoz. Çocuk üç gün sakat. Tamam, Yunus gitti. Oy Rup. Oğlum canları azalmıyor ki çocukların. O niye ölmüyormuş kardeşim o kadar tavaya? İyi çocuklar alıp vurmamış. Helal olsun bunlara da. <laughs> Güzel güzel güzel. Ben, ben bir gaza geldim arkadaşlar. Bir tava fight'ına girelim o zaman. Araplarla bugün. Tava atmak serbest mi acaba?
Tava atacak kadar yakın olacağımızı sanmıyorum onlarla.
Ben öyle bir pozisyon yaratırım. Bayağı güzel. Dwoz abim. Beğendim. Güzel oyun. Güzel oyun.